Evet, bugün 11 Mart 2014 günlerden ise Salı sevgili arkadaşlar. Keyifsiz bir günde, keyifsiz bir, daha doğrusu keyifsiz hareketler izlediğimizi söyleyebilirim. Çok çok da fazla piyasada ciddi fırsatlarla karşılaşmadık bugün itibariyle. Euro dolar paritesine baktığımızda aşağı doğru bir hareket vardı. 38.50 civarlarının altına doğru bir harekette 38.30'a doğru bir geri çekilme yaşadık. 31 civarlarından sanırım gene tekrar boynunu yukarı doğru büktü ve şu anda 38.70 civarlarında. Belki şöyle 38.77 civarlarındaki günlük pivotun üzerine eğer çıkmayı başarırsa bu hareket tekrar 38.91 ve 1.39'a doğru bir hareketle karşılaşma ihtimalimiz olabilir. Euro dolar paritesinde bunu söyleyebiliriz şu anda. Euro dolar için hala aslında 38.30 civarlarının altına doğru bir çekilme yok. Yüzlük hareketli ortalamadan, bakın şurada sarı renkte görebileceğiniz yüzlük hareketli ortalamadan bir tepki aldık ama 50'lik hareketli ortalamanın altına doğru bir harekette en azından bugün karşılaştık. Eğer günlük kapanış 38.70 civarlarının altında olursa, eğer ki 38.65, 38.60 civarlarındaki 50'nin altında olursa çok daha iyi olacak. Geri çekilme ihtimalimiz biraz daha kuvvetlidir diye düşünüyorum. Daha doğrusu kuvvetli olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bugünkü günlük kapanışlar önemli. Eğer bu şekilde olursa muhtemelen 38.30'ları artık günlük kırılma seviyesi olarak belirteceğiz ve bu seviyenin kırılmasıyla beraber aşağı yönde herhalde şöyle bir 38'lere, sonrasında belki 37.50'lere kadar bir geri çekilme beklentisi içerisine girebiliriz. Bu 38.50'de nereden geliyor derseniz de arkadaşlar, en azından hani şöyle kaba bir şekilde biraz daha şunu şöyle genişletelim bakalım. Bugün şablonları yüklemedik. Fark etmişsinizdir zaten siz de. Arkadaşlar bakın şu şekilde bir trend çizgisi çizdiğimiz zaman yaklaşık olarak 37.50 civarlarında bir desteğimiz oluşacak. Bu biraz daha orta vadeli bir destektir. Hani eğer bir hareket aşağı yönlü bir hareketle karşılaşırsak hani bu civarlara kadar bir geri çekilme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. 38.30'ların tabii ki altında kalmak koşuluyla. Ama bakın şu hamle güzel oldu. Yani şu ilk sert tepkiden sonra, Draghi'nin konuşmasından sonra yaşanan hareket biliyorsunuz burasıydı. Arkasından bir gün sonra Cuma günü de bu hareketin devamı geldi. Perşembe günkü hareketten sonra. Ama hiçbiri şuradaki 38.30'ların, pardon 38.50'lerin altında kalamamıştı. Bugünkü zaten kırılma seviyemizin 38.50 olma sebebi de buydu. Riski birazcık düşürmek istedik ve buranın altında 38.30'lara kadar bir geri çekilme beklemiştik ilk başta. Bu hareket geldi ama 30'ları kıramadığımız için tekrar yönünü yukarı çevirdi. Burada tabii dediğim gibi tekrar Bakın şurada görmüş olduğunuz 38.77 civarlarındaki günlük pivot da yukarı yönlü kırılırsa bu hareketin devamı gelebilir. Aksi takdirde yeni tekrardan 38.55 ve 38.40'lara kadar geri çekilmeler ilk aşamada mümkündür arkadaşlar. 38.30'lar ise artık bugün için çok da fazla affedilmemesi gereken bir seviye gibi duruyor. En azından akşam saatlerinde. Ancak ve ancak bir koşul olarak söylüyorum, 38.30'lar kırılırsa bu durumda yeniden geri çekilme beklentisine geçebiliriz. Tamamdır. Bu konuda herhalde bir sıkıntımız yok. Geldik sterlin dolar paritesine. Sterlin dolar paritesi için ne söyleyeceğiz? Arkadaşlar dün de belirtmiştik. Bizim şurada yaklaşık olarak 66-90 civarlarında bir kırılma seviyemiz vardı. Buranın altına indiğimizi görmüştük geçtiğimiz gün. Bugün ise geri çekilmenin devamını bekliyorduk. 66-22 ve 65-94 hedeflerimiz vardı diye düşünüyorum ben. Doğru mu düşünüyorum diye tabii ki kendi kendimi bir teyit etmem gerekiyor. Bu konudan çok emin değilim ama sanırım gece analizinde böyle yazmıştım. Bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şu anki görünümde önce 66-22'ye sonrasında 65-94 ve 65-48'e doğru hareketin devam gelme ihtimalini arttırıyor demiştik arkadaşlar. Evet, 94'e kadar geldik. Burası kırılamadı. Eğer burayı kırarsak geri çekilme devam edecektir. Nereye kadar? 65-48'e kadar. Derseniz ki ben çok yakın bir direnç istiyorum. 66-68'de sizin için bence hedef olabilir. Tamamdır. Bunları söyleyebiliriz. Ses var mı demişsiniz. Sesin olması gerekiyor. Beni duyuyor musunuz acaba? Var. Peki. Sanırım Yüksel Bey bir sıkıntı yaşıyor. Tamamdır. Peki arkadaşlar. 65-94 dediğimiz gibi aşağıda desteğimiz, kırılması durumunda geri çekilmenin devamını bekleyeceğiz. Yukarıda ise çok kısa vade düşünüyorsanız 66-67 civarları bence sizin için bir direnç noktası olabilir. Bu direnç noktasından faydalanabilirsiniz. Bu seviyenin üzerine çıkmadığımız koşulda kısa vadede bile hareketin yönünün aşağı alma potansiyeli bence kuvvetli. Yok efendim, 66-68 ki bunu gece saatlerinde de belirttik hatırlıyorsanız. Hangi koşulda diye sormuştuk. Çok kısa vadeli düşünenler 66-68, gün içi çalışanlar 67-13 civarlarının altında kalındığı sürece şu bahsettiğimiz iki tane hedefi, hatta belki sonrasında burası da kırılırsa üçüncü hedefi bekleyebilir demiştik. Güzel çalıştı. Ama dediğimiz gibi biraz daha gün içi çalışıyorsanız 67-13'leri de direnç olarak kabul edebilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış olan bir şey, stratejinize kalmış olan bir şey. Eğer ki çok kısa vadeli ve Düşük risklerle çalışıyorsanız tabii ki şu aşamada 66-68'ler bence sizin için en kuvvetli direnç olsun. Daha da yukarısı için artık riski daha da fazla arttırmayın, daha da yukarıları bekleyerek. Altına geliyoruz. Altın için sevgili dostlar bugün için ne demiştik? Gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde yukarı hareketin evet devamı için evet 1331 civarlarının üzerinde kalındığı sürece trend yukarı demiştik. 1347.62 ve 1353.97 yeni hedefler olarak karşımızda olacak demişiz. Güzel de olmuş çünkü ilk hedef olarak 1343.70 kırıldıktan sonra 1347.62'ye ulaştık. Arkasından hareket devam etti mi derseniz evet etti. Yaklaşık bir 50 pip daha çıktık arkadaşlar. Ama 1353.97 hedefimize ulaşamadık. Buraya sadece 12 pip kala, yani 1.2 dolarlık 1.2 dolarlık bir sapmayla yine tekrar boynunu aşağı doğru bükmüş durumda. Şu anda 1343.70 civarlarında ara bir desteğimiz var. Çok kuvvetli bir destek olduğunu tahmin etmiyorum. Dün de buralarda takıldık. Ama çok kuvvetli bir destek olduğunu tahmin etmiyorum. Ben şuradaki tepelerin biraz daha üzerinden bir geri dönüş bekliyordum. Şuradaki tepelerin biraz daha altından bir geri dönüş geldi. Yani şuradaki aralık güzel çalıştı yine diyebiliriz. Buradan bir geri çekilme. 1343.70 ara desteği eğer kırılırsa 1337.35'e kadar bir geri çekilme mümkündür. Günlük pivot noktası. Ama buranın altı tekrar artık boynunu hızlı bir şekilde aşağı doğru 1331 civarlarına kadar, sonrasında 1327'ye kadar hareketin devamını getirebilir. Şu saatten sonra pariteyi etkileyecek çok sert bir hareket var mı? Daha doğrusu bir haber var mı diye bakmak istiyorum. Ancak şunu söyleyebilirim ki böyle bir haber olmasa da hani şu harekette arkadaşlar çok çok da fazla hani bir haberle beraber yaşanan bir hareket olmadığı için hani buradan geri çekilmelerin tekrar şu bölgeyi kırıp aşağı yönde 1337'ye kadar gelmemesi için de bir sebep yok. Çünkü zaten bu da hani çok da fazla sebepli bir çıkış değildi. Yaklaşık 150 pip civarlarında bir çıkış. O yüzden de hani şu bölgenin kırılması 1343.70'in kırılması bir miktar daha geri çekilmenin devamını getirebilir. Bunu söyleyebiliriz şu anda altın içinde. Geldik dolar TL'ye. Evet arkadaşlar, dolar TL'ye geliyoruz şimdi. Umarım dolar TL'yi takip eden herkes beni duyuyordur şu an itibariyle.
Şimdi dolar TL paritesi için de şunu söyleyeceğiz. Evet, şunları birazcık böyle alalım. Ara destekleri burayı çizmişiz ama bunlar kalmış yerinde. Tamamdır. Bunlar zaten sabit kalacak. Burası da tamam, güzel. Burası bunu işaret edebilir. Burada kalabilir. Şimdi sevgili dostlar, dolar TL paritesi için biliyorsunuz orta vadeli bir destek aralığımız vardı bizim. Neresiydi bu? 2.15-2.17 aralığı geçtiğimiz hafta sonuna doğru bundan sizlerle paylaşmıştık. Geçtiğimiz Perşembe günü bu destek aralığına çok yakın yerlerden bir geri dönüş geldi. Ve orta kısa vadeli direnç bölgesi de kırdıktan sonra zaten dün de söylemiştik, yukarı hareketin devamının gelme potansiyeli daha da kuvvetli diye bu hareket de devam etti. Devam etti görmüş olduğunuz gibi ve bugün içinde de 2.2260'lar kırılarak 2.2330'lara kadar bir tepkiyle karşılaştık. Dersiniz ki bana şablonları bugün paylaşmadınız. Haklısınız, size şablonları bugün sizlerle paylaşmadım. Fakat bu tarz durumlarda lütfen arkadaşlar forexpark.net'e girip ana sayfa üzerinden analiz parka tıkladığınızda karşınıza bakın şurada son dakika analizleri bölümünün üst tarafında çeşitli parite isimleri vardır, görüyorsunuz. Majör pariteler ve TL'yi, altını buradan görebilirsiniz. Petrolü de aynı zamanda. Günlük destek direnç seviyelerini buradan çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Mesela TL'ye bakmak istediğiniz zaman TL ile ilgili bu salı sabah saatlerinde hazırlamış olduğumuz şablon günlük destek ve direnç noktaları 2.23-29 mesela burada gözüküyordu. Yine bakın grafik üzerinde destek ve dirençleri çizmiş olduğumuz bölge. Aynı zamanda bakın Euro TL için de geçerlidir bu. Günlük olaraktan destek ve dirençler burada bulunur. O yüzden bu bölgelere dikkat edin. Eğer ki hani olur da şablonları paylaşamazsam ve destek dirençler konusunda bir sıkıntı çekerseniz diye söylüyorum. Siz buradan kontrol edebilirsiniz. Tamamdır. Gece zaten yazıyorsunuz demiş Özkan Bey. Evet doğrudur, gece yazıyoruz ama mesela TL'yi her zaman yazmıyoruz Özkan Bey ya da ne bileyim petrolü genelde yazmıyoruz. O yüzden bu tarz paritelerdeki destek dirençleri de hani orada bir bölüm olduğunu bilin diye söylüyorum size. Peki 2.23-29 hedefimize ulaştıktan sonra
Tekrar hafif bir geri çekilme var. Arkadaşlar 2.23-29'da yukarı kırılırsa herhalde bir 2.24-60'lara kadar hareketin devamının gelme potansiyeli var. Trend yukarı olmaya
devam ediyor. Çok kısa çalışıyorsanız 2.21-47 civarlarını destek olarak kullanın. Sadece bugünkü dip olduğu için değil, aynı zamanda günlük pivot ve şurada görmüş olduğunuz beyaz renkli hareketli ortalamayla desteklendiği için bu bölgeyi destek olarak kabul ediyorum.
Bunun dışında eğer trend takip edeceğim, biraz daha geniş açıda bakarım diyorsanız 2.20-35 civarları bence kuvvetli bir destektir. Buranın üzerinde yukarı hareket potansiyelimiz hala korunacaktır. Genel trend açısından baktığımızda. Tamam. Dolar TL için de söyleyeceklerim şu an itibariyle bunlardı. Şimdi ise geldik soru cevap bölümüne. Bu bölümde de arkadaşlar yine sormak istediğiniz pariteler hangisi ise siz bana soracaksınız. Diyeceksiniz ki dolar Japon yeni, euro Japon yeni, Avustralya doları, Yeni Zelanda, Kanada doları, Avustralya doları hangisini istiyorsanız ben de onları tek tek cevaplayacağım. Fakat öncesinde şu canlı yayın kaydını özetler kısmını bitirelim. Sonrasında biz devam edelim burada bizimle olan arkadaşlarla.